Selam. Mars Koç burcuna girdi. yirmi dokuz Mayıs'ta Jüpiter'le kavuşum yapacaklar. beş Temmuz'a kadar Mars Koç burcundayken burada bizi hareketlendirecek, hızlandıracak, oldukça yüksek bir enerji verecek. Kolektifte biraz sert ve savaş enerjisi gökyüzünde hakim olsa da bireyselde oldukça olumlu ve iyimser bir etki aslında. Bu süreçte cesaretleniyoruz, hızlanıyoruz. Her konuda girişim yapmak için oldukça hevesli ve istekliyiz. Ancak başlıktan da anlaşıldığı gibi Merkür Retro iken bu etki yeni başlangıçlardan çok yeniden başlamak anlamına gelecek bir süreci önümüze getiriyor olabilir. Fiziksel ve ruhsal gücümüz de oldukça yükselişe geçiyor olacak. Jüpiter'in şanslı etkisi başladığımız her konuda, her işte ilerleyebilmek ve bir takım şeylerin üstesinden gelebilmek adına oldukça destekleyici. Ancak Mars'ın hızı her konuda hemen aksiyon almak isteyişimiz hemen sonuç alabileceğimiz anlamına gelmeyebilir. Dürtüsel ve sabırsız olmaktan kaçınmakta fayda var. Önümüzdeki süreçte on beş Haziran, yirmi yedi Haziran ve bir Temmuz tarihleri bizler için çok önemli ve biraz sert gökyüzü hareketlerinin olduğu tarihler. O günlerde bu temalardan söz edeceğim. Mars Koç süreci gördüğünüz gibi biraz e, aksiyonlu ve agresif enerjiler de içeriyor. Hepimize hayırlarla gelsin. Sevgiler, selamlar.